Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hüdhüd kuşu anlatmaya devam ediyor. İnni ben vecettü gördüm imraeten bir kadın temlikühüm onlara hükümdarlık yapan ve ütiyet ve verilmiş olan min külli şeyin her şeyden, yani kendisine bir hükümdara gereken her şey verilmiş olan bir kadın gördüm. Ve leha onun var arşun bir tahtı, azimün büyük bir tahtı. Onları bir hükümdarın yönettiğini gördüm. Kendisine her imkan verilmiş. Bir de muhteşem tahtı var. Vecettuha onu gördüm, şahit oldum. Ve kâmeha ve kavmine şahit oldum, gördüm. Yescudûne secde ediyorlar. Lişşemsi güneşe. Min dunillahi Allah'ı bırakıp da güneşe secde ediyorlar. Ve zeyyene süslü göstermiş lehum onlara eşşeytanü şeytan e'malehum işlerini, yaptıkları işi. Fesaddehum ve onları saptırmış, alıkoymuş anissebili yoldan, doğru yoldan alıkoymuş. Fehum onlar la yehtedün hidayete eremiyorlar, doğru yolu bulamıyorlar. Ella yescudu. Şeytan bunu neden yapmış? Ella yescudu. Secde etmesinler diye. Lillahi Allah'a, ellezi yuhricu çıkaran, ortaya çıkaran Allah'a, el hab'e gizleneni, gizli yağmuru, bitkiyi ve diğer şeyleri çıkaran. Fis semavati göklerdeki vel arzi ve yerdeki. Ve ya'lemu ve bilen, neyi bilen? Ma tuhfune gizlediklerinizi ve tu'linune ve açığa vurduklarınızı. Evet. Yukarıdan alalım. Ancak onun ve halkının Allah'ı bırakıp güneşe taptıklarını gördüm. Şeytan onlara yaptıklarını güzel göstermiş. Böylece onları yoldan alıkoymuş. Bu yüzden doğru yolu bulamıyorlar. Şeytan bunu göklerde ve yerde gizli olanı açığa çıkaran, gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etmesinler diye yapmış. Allahu, o Allah ki la ilahe hiçbir ilah yoktur. İlla huve ancak o vardır. Rabbül arşi arşın Rabbi olan, el azimi büyük arşın Rabbi olan. Oysa büyük arşın sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur.
Gale, Süleyman Aleyhisselam dedi ki senanzuru, senenzuru, bakacağız. Esadakte, doğru mu söylüyorsun? Emkünte, yoksa sen oldun mu? Minel kazibin, yalancılardan. Yani yalancılardan mısın? Yoksa doğruyu mu söylüyorsun? Bakacağız. İzheb, götür. Bi kitabi, mektubumu. Haza, bu mektubumu götür. Feelgih, ve onu bırak. İleyhim, kendilerine. Sümme, sonra tevelle, uzaklaş. Anhum, onlardan. Fenzur, bak. Maza yerciun, ne sonuca varacaklarına bir bak. Şu mektubumu götür, önlerine bırak. Sonra onların yanından çekil. Çekil de ne sonuca varacaklarına bak. Galet, Sebe Melikesi şöyle dedi. Ya eyyühel mele'u, adamlarına yani şöyle diyor. Ey ileri gelenler, inni ben, ülgiye bırakıldı, ileyye bana, kitabun bir mektup, kerimin çok önemli bir mektup bırakıldı. Sebe Melikesi adamlarına şöyle dedi. Beyler, bana çok önemli bir mektup gönderilmiş. İnnehu, o mektup, min Süleymane, Süleyman'dan gelmektedir. Ve innehu, ve o mektup, Bismillahi, Allah'ın adıyla başlamaktadır. Er-Rahmani, Rahman olan, Er-Rahimi, Rahim olan. Ella te'alû, büyüklük taslamayın. Aleyye, bana, ve tuni, ve gelin müslimin, Müslümanlar olarak. Evet, Sebe Melikesi şöyle diyor. Mektup Süleyman'dan gelmekte ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. Bana üstünlük taslamayın, gelip bana teslim olun denilmektedir. Mektupta bu şekilde yazıyor. Galet dedi ki, yine Sebe Melikesi devam ediyor. Kraliçe şöyle diyor. Ya eyyühel mele'u, ey ileri gelenler, eftuni, bana bir fikir verin. Fi emri, bu işimde. Ma küntü, ben değilim, gadiaten, karar vermiş, emren bir işte, hatta teşheduni, siz bana şahit oluncaya kadar. Siz benim yanımda hazır bulunmadıkça ben bir işte karar vermiş değilim.
Kraliçe şöyle dedi. Efendiler, içinde bulunduğum durum hakkında bana görüşünüzü açıklayın. Fetva kelimesinden geliyor eftuni. Bana görüşünüzü açıklayın. Sizin görüşünüzü almadan asla bir işe kesin karar vermem. Galu, onlar da şu cevabı verdiler. Onlar şöyle dediler. Nahnu biz ülü kuvvetin, güçlüyüz ve ülü be'sin ve savaşçıyız. Şedidin, gerçekten savaşçı bir milletiz. Vel emru emir ileyki senindir. Fenzuri bak gör maza te'murini te'murine. Sen neyi uygun görüp emredeceksen. Evet, yani şu cevabı verdiler. Biz güçlüyüz. Ülü be'sin şedidin. Zorlu savaşçılarız. Yine de yetki senindir. Artık ne buyuracağını sen düşün. Galet. Kraliçe şöyle dedi. İnnel mülüke. Hükümdarlar izade halü girdikleri zaman garyeten bir memlekete girdikleri zaman, bir şehre girdikleri zaman efseduha orayı bozarlar ve cealu ve ederler eizzete ehliha onun halkının şerefini, izzetini ezilleten zelil ederler. Ve kezalike böyle yef'alun. Onlar da yapacaklar. Yani bunlar da böyle yapacaklar. Kraliçe şöyle dedi. Melike şöyle dedi. Krallar bir ülkeye girdiler mi oranın altını üstüne getirirler, ifsad ederler ve halkının ulularını aşağılanmış duruma, zelil duruma düşürürler. Bunlar da öyle yapacaklardır. Ve inni ben mürsiletün göndereceğim ileyhim onlara bir hediyetin bir hediye göndereceğim. Fenaziratün bakacağım bime yerci'u neyle dönecekler el mürselun elçiler. Ben bunlara bir hediye göndereceğim. Sonra bakacağım elçiler neyle dönecek. Sadakallahu lazim. Toplu mealimiz. Hakikaten ben orada onlara hükümdarlık yapan bir kadın gördüm. Kendisine bir hükümdara gereken her şey verilmiştir ve onun büyük bir tahtı da vardır. Onun ve halkının Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerine de şahit oldum. Şeytan onlara yaptıklarını süslemiş de kendilerini hak yoldan alıkoymuş. Bu yüzden onlar doğru yolu bulamıyorlar.
Göklerde ve yerde gizlenen, yağmur, bitki ve diğer şeyleri ortaya çıkaran, nefislerinin gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilen Allah'a secde etmeleri gerekmez mi? O Allah ki kendisinden başka ilah yoktur. Büyük arşın Rabbi, sahibidir. Süleyman Aleyhisselam da Hüdhüd'e doğru mu söyledin yoksa yalancılardan mısın? Bakacağız dedi. Bu mektubumu götür. Onu kendilerine bırak. Sonra onlardan biraz uzaklaş da bak ne yapacak ve ne cevap verecekler. Hüdhüd mektubu götürüp atınca Sebe Melikesi Belkıs dedi ki, ey ileri gelenler, doğrusu bana çok önemli bir mektup bırakıldı. O Süleyman'dan gelmektedir. O Bismillahirrahmanirrahim ile başlamaktadır. Bana karşı gelerek büyüklük taslamayın ve bana Müslümanlar olarak teslim olup gelin diyor. Ey ileri gelenler, bana bu işimde bir fikir verin. Siz benim yanımda hazır bulunmadıkça ben hiçbir işi kestirip atacak değilim dedi. Dediler ki, biz hem güçlüyüz hem de gerçekten savaşçı bir milletiz. Emir sana aittir. Sen neyi uygun görüp emredeceksen artık bak gör. Melike genelleme yaparak dedi ki, hiç şüphesiz hükümdarlar bir memlekete girdikleri zaman orayı bozarlar, tahrip ederler. Halkının şereflilerini beş paralık ederler. Bunlar da adet gereği böyle yaparlar. Çünkü otoritesini kendi saltanat gücünden, heva ve hevesinden alanlar böyle yaparlar. Parantez içinde. Ben onlara bir hediye göndereceğim. Sonra da elçiler neyle dönecek? Bir bakacağım. Sadakallahu azim. Kısa tefsirimiz. İnni vecettum ra'eten. Gördüğüm ilginç şeylerden biri şu. Belkıs isimli bir kadın onların kraliçesi olup ona itaatle boyun eğmektedirler. Ve utiyet min kulli şeyin. Ona kralların ihtiyaç duyduğu dünya nimetlerinden bol mal, çok asker, çok silah ve malzeme gibi her şey verilmiş. Ve leha arşun azim. İnci ve mercanla süslenmiş büyük bir tahtı var. Katade şöyle der. Belkıs'ın tahtı altından, tahtının ayakları mücevherlerden yapılmış olup inciyle süslenmişti.
Taberi şöyle diyor. Burada tahtın büyüklüğünden maksat genişlik ve yükseklik bakımından büyüklüğü değil, değer ve önem bakımından büyüklüğüdür. Daha sonra Hüdhüd daha büyük ve önemli olayı anlatmaya başlayarak şöyle dedi. Vecettuha ve gâmeha. Onların hepsinin mecusi olduğunu gördüm. Bir tek olan Allah'a tapmayı bırakıp da güneşe tapıyorlar. Ve zeyyene lehum. Şeytan Allah'ı bırakıp da güneşe tapmalarını ve ona secde etmelerini onlara güzel göstermiş. Fesaddehum anisebili. Bu sapıklık dolayısıyla onları hak ve doğru yoldan alıkoymuş. Fehum la yehtedun. Şeytanın saptırması sebebiyle Allah'a ve onun birliğine yol bulamıyorlar. Daha sonra Hüdhüd hayretle şöyle diyor. Ella yescudu. Göklerde ve yerde gizlenmiş olan her şeyi ve gizlilikleri bilen yüce yaratıcı Allah'a secde etmiyorlar da güneşe mi secde ediyorlar? İbn Abbas şöyle diyor. Allah göklerde ve yerde gizli olan her şeyi bilir. Ve ya'lemu ma tuhfune. Allah gizliyi ve açığı, zahiri ve batını bilir. Allahu la ilahe illahu. Allah büyüklük ve yücelikte tektir. Yüce arşın sahibi olup kendisine ibadet ve secde edilmeye layıktır. Arş yaratılmışların en büyüğü olduğu için Yüce Allah onu burada özellikle zikretti. Ve Hüdhüd'ün sözü burada bitiyor. Gale senanzuru, Süleyman Aleyhisselam dedi ki, sözünü bir araştıralım. Doğru mu söylüyorsun yoksa yalan mı tespit edelim. İbn Cevzi şöyle der. Süleyman Aleyhisselam kendisinden başka bir hükümdar bulunmasını kabul etmediği için Hüdhüd'ün haberinden şüphe etti. Sonra bir mektup yazarak onu mührüyle mühürledi ve Hüdhüd'e verdi. Şöyle dedi. İzheb bi kitabi, izheb bi kitabi. Bu mektubu al ve Sebe kraliçesiyle ordusuna ulaştır. Sümme tevelle. Sonra onlardan saklanarak yakın bir yere çekil. Fenzur. Bak bakalım nasıl cevap verecekler. Tefsirciler şöyle diyor. Hüdhüd mektubu alıp Belkıs'a ve kavmine gitti. Belkıs'ın başı üzerinde süzülerek mektubu kucağına bıraktı. Galet ya eyyühel mele'u. Belkıs kavminin ileri gelenlerine bana önemli bir mektup geldi dedi. İnnehu min Süleymane. Bu mektup Süleyman tarafından gönderilmiş. Sonra onu açtı. Bir de ne görsün içinde Bismillahirrahmanirrahim yazılı. Bu mektuba güzel bir girişti.
Evet, Besmele'de Rablığın Allah'a mahsus olduğu ilan edilmişti Süleyman Aleyhisselam tarafından. Ve dolayısıyla bundan sonra mektubun devamında Allah'ın birliğine ve onun emrine boyun eğmeye çağrı yapılmıştır. Ella te'alu. Kralların yaptığı gibi bana karşı büyüklük taslamayın ve mümin olarak bana gelin. Galet ya eyyuhel mele'u. Belkıs dedi ki ey kavmim, bu mesele hakkında bana görüşlerinizi söyleyin. Ma kuntu gadiaten. Siz bulunmadan ve görüşünüzü almadan ben herhangi bir şey yapacak değilim. Galu nahnu ila ahiril ayet. İleri gelenler dediler ki bizim çok asker ve silahımız var. Aynı zamanda çok iyi savaşırız. Vel emru ileyk. Biz senin emrindeyiz. Ne istersen bize emret, boyun eğeriz. Onların bu sözü neyi gösteriyor? Son derece itaatkar olduklarını göstermektedir. Kurtubi şöyle diyor. Belkıs kavmine güzel muamele eder ve karşılaştığı her durumda onlarla istişare ederdi. İleri gelenler onu mutlu edecek şekilde cevap vererek ordularının kuvvetli ve savaş gücüne sahip olduğunu ona bildirdiler. Sonra da işi onun görüşüne bıraktılar. Bu herkesin yapması gereken güzel bir diyalogtur. Hasan-ı Basri şöyle diyor, işlerini tecrübeli, cesur ve becerikli bir kadına bıraktılar. Belkıs onlardan daha sağlam görüşlü ve bilgili olduğu için bu sözleri söylediler. Galet, Belkıs dedi ki kralların adeti şöyledir. Onlar herhangi bir ülkeyi savaşarak alırlarsa orayı yakıp yıkarlar. Ve ce'alu ve oranın ileri gelenlerini öldürür, esir ve sürgün ederek zelil ederler. Ve kezalike yef'alun. Savaşarak girdikleri her şehirde adet ve usulleri böyledir. Sonra sulh ve barış yoluna yönelerek şöyle diyor. Ve inni mürsiletün. Ben ona onun gibilerine yakışan büyük bir hediye göndereceğim. Bakayım kabul mü edecek yoksa red mi edecek? Katade şöyle der. Kadın Müslümanlığında da müşrikliğinde de ne akıllıydı. Hediyenin insanları etkilediğini biliyordu. İbn Abbas şöyle der. Kavmine dedi ki eğer hediyeyi kabul ederse o dünya peşinde koşan bir kraldır. Onunla savaşın. Kabul etmezse o doğru sözlü bir peygamberdir. Ona uyun. Evet. Ve ya'lemu ma tuhfune ve ma tu'linun. Tuhfune gizliyorsunuz, tu'linun açığa çıkarıyorsunuz. Bu iki fiil arasında mana yönünden tıbak vardır. Yani iki zıt anlamlı fiil ne yapmış? Bir arada zikredilmiş, mana yönüyle tıbak vardır. E sadakte doğru mu söyledin? Emkünte minel kazibin yoksa yalan söyleyenlerden misin arasında mana yönünden tıbak vardır yine.
Ve burada beyan alimleri şöyle diyorlar. Burada mana bakımından olan tıbak, lafız bakımından olan tıbaktan daha vurguludur. Çünkü fiil cümlesinden isim cümlesine dönülmüştür. Sadakteden emkünte minel kâzibine dönülmüştür. Bu da devamlılık ifade eder. Eğer esadakte em kezipte, yani doğru mu söyledin yoksa yalan mı deseydi bu manayı vermezdi. Çünkü bu ifadeye göre Hüdhüd bu işte yalan söyleyebilir, başkasında söylemeyebilir. Em minel kâzibin, yoksa yalancılardan mısın sözü şunu ifade eder. Hüdhüd yalancıların yoluna girmekle tanınmışsa o kuşkusuz yalancıdır, ona asla güvenilmez. Evet, arada böyle bir fark olduğunu ifade etmişler belagat alimlerimiz. İrab yönüyle baktığımız zaman inne ismi nasb haberini raf eden bir harf, mütekelmiyesi ismi, vecettü cümlesi haberi, vecettü fiil fail, imraten mef'ulü bihi, imraten müfret bir isim, çoğulu nisaün, nisaünün cemisi de nisvetün olarak geliyor. Temlik kelimesi imratenden sıfat. Zaten fiil cümlesi ya da isim cümlesi bir tenvinli kelimeden sonra, yani nekre bir kelimeden sonra gelirse onun sıfatıdır. En an şeklinde tercüme ederiz. Yani onlara hükümdarlık yapan bir kadın gördüm demektir. Meleke yemlikü, müfret müennes gaibesi temlikü, tahtında hiye fail, imra'ya gidiyor. Hüm mef'ulü bihi. Ütiye, meçhul fiil, tahtında hiye, naibu fail, min külli şeyin mef'ulü bih gayri sarihi. Leha zarfı müstekar mukaddem haber, arşun muahhar müpteda, azim arşın sıfatı, azim fail vezninde sıfatı müşebbehe. Min dunillahi eşemsiden zarf-ı müstakar haldir. Müteallakı mahsuf kainetendir. Şems kelimesi müennes olduğu için ne deriz? Hali de müennes olarak getiririz ve mensup olarak getiririz. Zeyyene, zânenin tefile geçmiş hali, fiil mazi, müfret müzekker gaib kalıbı, eşşeytanu fail lehum mef'ul bih gayri sarihi. E'malehum mef'ulü bihi. Zeyyenenin mef'ulü bihi. Ella yescududeki en masdariye, mastar harfi olan en, en la'dır. Nunun lama, lamından nuna kurbi mahrecinden dolayı, yani mahreçleri yakın olduğu için nun lama çevrilip lam lama idgam edilmiş. Yani lam şeddelenmiş, ella olmuş.
Ve li ella yescüdü demektir. Lam harfi ceri burada mahzüftür. Ve mastar-ı müevvel la yehtedûne'nin mef'ulüdür. Yani la yehtedûne ile sücudi demektir. Yani onlar secde etmiyorlar. Secde ederek yani doğru yolu bulamıyorlar demektir. Yescüdü, yescüdü neydi? En fiil muzari'yi nasbetti. Yani cemi nununu attı. Yescüdü kaldı. Fiil muzari nunun hasfi ile mensuptur. Lillahi yescüdü'nün mef'ulü bih gayri sarihidir. Ellezi Allah'den sıfattır. Mahallen mecrurdur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Yuhricü haracenin ifale geçmiş formu ahrece yuhricü. Tahtında hüve fail elleziye gidiyor. El hab'e mef'ulü bihi. Fis semavat el hab'eden zarf-ı müstekar sıfattır. Müteallakı fi'nin müteallakı mahsuf el kainedir. El hab'e ile aynı yani müfret işte irabı aynı. Müzekker marife bir müteallak takdir ederiz uyumlu olması için. Allahu la ilahe la cinsinde bir olan la ilahe ismi mahsuf mevcudun haberidir. İla istisna edatı. Hüve o mevcudunun tahtındaki hüveden, naib fail olan hüveden bedeldir. Rabbül Arşi hüveden bedeldir veya haberdir. Nazara yanzuru nefs mütekellim mal gayr formatında gelmiş. Sin istikbal harfi ecek acak anlamı verdik. İzheb götür bir kitabi bu mektubumu. Yani bir kitabi mektubumu, haza bu mektubumu. Zehebe normalde gitti anlamındaydı. Lazım yani geçişsiz bir fiildi. Gitme işi kişinin kendinde kalıyordu. Ama B ile müteaddi oldu ve götür anlamı verdik. Yani zehebe gitti, zehebe bi götürdü anlamı vermiş olduk. Götürme işi nedir? Müteaddi, geçişli bir fiil olmuş oldu. Kişi ne yapar? Başka bir şeyi götürür. Dolayısıyla fiilden başka bir şey, başka bir nesne ne yapar? Etkilenir. Dolayısıyla müteaddi olmuş. İsep fiil tahtından ente fail bir kitabi mef'ulü bih gayri sarih. Hatem bir harfi. Za kitaptan bedel ya da atfı beyan. Elgi, elga, yulgi'den emre hazır. Elgi, he, mef'ul zamiri. İleyhim mef'ulü bih gayri sarih. Sümme atıf harfi. Tevelle yine tevella, yetevella'dan tevelle emre hazır. Yani, ile harfinin hasfi üzere mebniyim. Evet. Mazadaki ma ismi istifham mübteda.
Za ismi mevsul haber. Galet fiil tatında hiye fail. Yani da harfi eyyü münada. H tembe harfi el melevi eyyüden bedel ya da atfı beyan. Ülgiye. Elga'nın meçhulü ülgiye. Kitabın naibi fail ileyye mef'ulü bih gayrı sarih. Ella ta'lu'daki en ya mastar harfi ya da tefsir harfi, ikisi de mümkün. Evet. Ve mahsuf fiilin mamulü yani utlub ademel uluv demektir. Eğer tefsir harfi olursa o zaman bir mahsufun haberi olur. Mahsuf müptedanın haberi olur. Yani mazmunul kitabi ella ta'lu demektir. O mektubun içeriği nedir? Ella ta'lu aleyye. Yani o kitapta, o mektupta bana büyüklük taslamayın diye yazmaktadır şeklinde nedir? Mahsuf müptedanın haberidir. Efta yüfti. Emri hazırı efti, çoğulu eftu olarak gelmiş. Vav fail mütekelmiyesi mef'ulü bih. Fi emri mef'ulü bih gayri sarih. Hatta teşheduni, hatta harfi cer. Fiil muzari harfi cer olan hattadan sonra gizli en ile mensuptur. Teşhedüne idi aslında. En onu nasbetti. Yani cemi nununu attı. Teşhedü kaldı. Mütekelmiyesini mef'ulü bih almış. Fiile mütekelmiyesi mef'ulü bih olarak geldiği zaman y'den önce bir nun gelir. Bu nuna nunu vikaye deriz. Teşhedüni olmuş. Ama nunun esrisiyle iktifa edilip yetinilip y hasfedilmiş. Teşhedüni kalmış. Ve kezalike yef'alûne'ye bakalım. Kef harfi ceri yef'alûne'ye müteallıktır. Direkt onun mef'ulü bih gayri sarihidir. Ya da yef'alûne fiilen kainen kezalik demektir. Yef'alûne'nin mahsuf mef'ulü mutlak naibi olan kainene müteallıktır da diyebiliriz bu şekilde. İnne ismi nasb haberini raf eden bir harf, mütekelmiyesi ismi mürsiletün haberi. İleyhim bir hediyetinden zarf müstakar haldir. Aslında ileyhim bir hediyetinden sıfattır ve öne geçmiş, hediyetinden öne geçmiş ve sıfat mevsufundan önce gelemeyeceği için biz buna ne diyoruz? Haldir diyoruz. İlanın müteallakı mahsuf kainetendir. F atıf harfi naziratünü mürsiletün üzerine atfetmiş. Bime aslında bimadır. B harfi cer ma ismi istifam soru ismidir. İsmi istifam olan ma'nın önünde harfi cer geldiği zaman B hatta gibi harf cerler, ila gibi harf cerler geldiği zaman ismi istifhamın elifi hasfedilir. Bima demeyiz, bime deriz. Veya lam geldiği zaman lime deriz mesela. Veya hatta me gibi, hatta geldiği zaman tahfif için bu şekilde elif hasfediliyor. Ma ismi istifham, yerciunun mef'ulü bihi. El mürselün yerciunun faili vav ile merfu olmuş. Cemü zeker salim olduğu için irabını vav ile almış. Nun cemin onudur. İsmi mefuldür mürselün. Dolayısıyla naibi fail alır. Tasındaki hüm naibi faildir. Mürsile, ersele, yürsilü, irsalen ismi faili mürsilün, müfret manesi mürsiletün olarak gelmiş. Hediye müfret isim çoğulu hedaya olarak geliyor. Nazira, nazaranın ismi faili, nazır veya manzara olarak bakılan yer anlamında Türkçe'de kullanıyoruz. Evet. Veya nazzara, gözlük anlamında mübalağa ismi fail kalıbını kullanıyoruz. Sayfamızı bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki sayfada 19. sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.